Başkan Mesut Kocagöz gençlere kahve gönderdi. Yoğun ders temposunda o kahve gençlere ilaç gibi geldi.
Mesut Başkan'a da öncelikle çok teşekkür ederiz. Kahve ikramında bulunmuş.
Doktorum ben. Tıpta uzmanlık sınavı için buraya geliyorum. Her gün düzenli olarak gelip çalışıyorum. Çok güzel bir fiziksel ortam var burada. Molalarımızda dolaşabiliyoruz Dokuma Parkı'nın içerisinde. Çok güzel bir kantin var burada. Öğrencilere hitap eden uygun fiyatlı işlevsel bir kantin var. Her aradığımızı bulabiliyoruz. Sürekli zaten burada ikramlar oluyor. Mesut Başkan sağ olsun sürekli öğrencilere desteğini gösteriyor. Bugün de bir kahve ikram etmiş sağ olsun. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Ben sosyal bilgiler öğretmeniyim. Tarihi kaynaklara ulaşmam gerekiyor bazen. İnternette kaynaklar yeterli düzeyde olmuyor. O yüzden Cemil Meriç'i sıklıkla tercih ediyoruz. Çok memnunum. Burası artık bir kütüphaneden ziyade evimiz olmuş durumda. Cemil Meriç'e geldiğimden beri zaten Mesut Başkanımızın ismini sıklıkla duyuyordum. Kendisiyle tanışma şansı da edindim. Buraya zaten sıklıkla geliyor, gençlerin durumunu kontrol ediyor. Bir sıkıntımız olup olmadığını soruyor. Sorunlarımıza çözüm üretiyor. Bugün de çok tatlı bir ikramda bulundular bize. Kahve ikramı. Ona buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlarım da beni çok mutlu ettiler.